Anne ne yemek hazırladın? Kendi ellerimle mis gibi brokoli hazırladım. Ne? Brokoli mi hazırladın? Evet, brokoli hazırladım. Hayır hayır, bu gerçek olamaz. Kardeşim cimcikle beni. Tamam. Aa, canımı acıttın ya. İnanmıyorum, bu gerçek mi? Hayır, bu gerçek olamaz. Anne ne olur bize kıyma anne ya. Ne çocuklar, ne oluyor ya? Hadi gelin artık masaya, yemek yiyelim. Ya hayır anne, ne olur bize kıyma. Ne? Ya hayır ya. Ya çocuklar kızdırmayın beni ya. Hadi masaya. Ya of. Kardeşim galiba kaderimize boyun eğmek zorundayız. Galiba öyle. Ya ne diyorsunuz siz hala orada ya? Hadi. Tamam anne ya, tamam. Evet, hadi giyin bakalım yemeklerinizi, ne duruyorsunuz? Ya anne brokoli yemesek olmaz mı ya? Ne demek olmaz mı ya? Siz sağlıklı olmak istemiyor musunuz? Hayır, ben istemiyorum. Ben de. Tövbe tövbe ya. Hadi yiyin yemeklerinizi. Of. Gerçekten. <clears throat> Yani ya hayır. Ben de gideyim de içerideki işlerimi halledeyim. Öf ya. Yani gerçekten hiç yiyemem ben bunu ya. Öf. Ben de hiç yemek istemiyorum. Hav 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 hav. <gasps> Baksana, burada bir tane köpek var. Evet, tam da zamanında geldi. Niye ki? Ya anlamadım bakalım. Şimdi vereceğiz bu hayvana brokoliyi. Hem karnı da doymuş olur. Ay doğru diyorsun. Hadi verelim o zaman. Ay tamam verelim. Köpekçik, brokoliyi sever misin? Hav hav. Ay bak seviyormuş. Hadi verelim o zaman. Hav hav hav. Ay bakalım bunu da al. Heh, afiyet olsun. Ay sanırım köpek vejetaryen ya, çok sevdi. Ay niye vejetaryen olsun ya, saçmalama. Ay o değil de köpeğe bir şey olmaz değil mi? Ya niye köpeğe bir şey olsun ya, baksana sokak köpeği gibi duyuyor. Neyse bu arada Melon nerede? Cidden Melon nerede ya? Ama neyse o evi dolaşıyordu şimdi. Şu içeceklerimizi de hemen içelim de anne fark etmesin.
Ay, evet, en azından çocuklar güzelmiş ya. Evet, evet. Bakalım çocuklar yemeklerini bitirmiş mi? İnanmıyorum. Çocuklar yemeklerinizi bitirdiniz mi? Ee, şey... Ee, şey yani anne... Ay demek ki çok sevdiniz ya. Ben size artık hep bundan yaparım. Ne? Anne hayır ya. Hep bundan yapma. Sevmediniz mi? Aa, yok anne çok sevdik de yani yapma yine de. Ay iyi tamam ya yapmam da. Neyse. Bu köpeğin burada ne işi var? Anne ne bilelim ya. Herhalde kapıyı açık unutmuşsunuz. Köpek de giymiş işte. Allah Allah ya. Biz ne zaman kapıyı açık bıraktık böyle? Neyse. Annem daha fazla sorgulamadan kaçalım. Evet evet. Anne anne biz bunu mutfağa götürüyoruz o zaman. Tamam çocuklar götürün. Tamam hadi hadi koş koş koş. Oh be. Az daha yakalanıyorduk ya. Evet evet. Neyse ki annem fark etmedi. Evet oyunumuza devam edelim. Bir dakika ya ne oynayacağız ki? Bundan oynayalım. Ya ondan az önce oynamıştık. E, iyi o zaman. E bunu oynayalım. E onu da az önce oynamıştık. Aa bir dakika ya nasıl? E tamam o zaman arabayla oynayalım. Ya onu da daha az öncenin az öncesinden falan öyle bir şeyden oynamıştık. Ya bütün oyuncakları oynamışız. Evet bütün oyuncakları oynamışız. Ne yapacağız şimdi? Ay evet. Başka bir şey bulmamız lazım. Evet evet başka bir şey bulalım.
A few moments later.
Hmm, ne oynasak ki? <gasps> Buldum. Ne buldun? Asıl sen ne buldun? Ya ilk önce sen söyle ya. Yok yok bir dakika söylemeyelim yoksa aynı şey mi düşünüyoruz? <gasps> Galiba aynı şeyi düşünüyoruz. Sen ne düşünüyordun? Ben yeni oyuncak almayı düşünüyordum. Ya ya hayır ya öyle bir şey değil. Nasıl bir şey? Ya gel bir babamla konuşalım o zaman anlarsın. Baba. Efendim çocuklar. Ee, seninle biz bir şey konuşmak istiyorduk. Tamam konuşabiliriz öyleyse. Gelin bakalım. Tamam gelelim. Evet ne konuşmak istiyordunuz bakalım? Ee, biz yeni bir bisiklet almak istiyoruz. Bisiklet mi almak istiyorsunuz? Evet baba bisiklet almak istiyoruz. İyi de siz bisiklet kullanmayı bilmiyorsunuz ki. E tamam baba sen bize öğretemez misin? Evet baba ya sen bize öğretirsin. Ay bilemedim ki şimdi.
Ya hadi ya lütfen. İyi tamam o zaman. Yuppi be, yaşasın. Ama ondan önce internetten bisiklet siparişi vermemiz gerekiyor. O yüzden gelin bakalım benimle. Tamam tamam geliyoruz. Evet çocuklar gelin bakalım. Önce bir şöyle çalışma odamıza geçelim. Şimdi ben şöyle şuraya bir oturayım da bir site açalım bakalım. Evet. Öncelikle siz bana söyleyin bakalım nasıl bir bisiklet istiyorsunuz mesela? Ee, baba ilk önce ben söyleyebilir miyim? Tamam söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre aratayım bir şeyler. E, baba ben böyle sade bir şeyler istemiyorum. Böyle renkli bir tane bisiklet olsun istiyorum. Wow, iyi tamam, başka? Ee, bir de üstünde bisikletlerin sepetleri oluyor ya. Evet. Ben onlardan istemiyorum ya. Tamam. Yani bu kadar. Ben başka bir şey istemiyorum. Yani ben bu sefer böyle birazcık daha renkli istiyorum. Tamam. Oğlum şimdi sen söyle bakalım nasıl bir bisiklet istediğini. Ee, baba ben de böyle sade bir şeyler istiyorum. Ama yani böyle çok da sade olsun. Böyle kahverengi veya mavi tonlarında bir bisiklet olabilir. Tamam. Şöyle bir bakayım. Galiba aradığınız bisikletleri buldum. Ne? Buldun mu? Biz de bakalım, biz de bakalım. Bakın bakalım nasılmış. Baba bu bisiklet çok güzel. Evet, tam da benim istediğim gibi. Tamam o zaman hemen sipariş verelim mi? Verelim, verelim. Tamam o zaman verdim siparişi gitti. Aa, hadi o zaman doğru kapıya gidelim. Ee, şimdi geleyim. Ay yok çocuklar ya, bugün gelemez ki yani. iki üç gün içinde geleceği söyleniyor burada. Ya baba ya biz iki üç güne kadar nasıl sabredeceğiz? Evet. Vallahi çocuklar yapacak bir şey yok yani. Hem sayılı gün çabuk geçermiş. Ay iyi o zaman ya. Vallahi biz de ne yapalım?
A few moments later.
Ay hayrola ya, bu kim ya sabahın köründe? Of evet ya, böyle din don din don diye çalıyor. E, patlama kardeşim ya, patlama, geldik. Kimsin sen? Kurye, kurye. Ne, kurye mi? Baba aç çabuk, aç aç aç. Tamam açıyorum. Buyur kardeşim.
Ne çalıyorsun ya kardeşim böyle bir saattir tövbe tövbe. E beyefendi açmıyorsunuz. E sabahın köründe uyuyorduk, nasıl açalım yani tövbe tövbe. E tam ne için gelmiştiniz? Bisiklet siparişiniz vardı galiba. Evet evet vardı. Tamam şöyle buraya bir imza rica edecektim. Tamam atayım imzayı. Heh buyur al bakalım. Tamam iyi günler, alın bakalım bisikletlerinizi. Tamam alalım. Tamam kardeşim hadi iyi günler. İyi günler. Ay vallahi bunun için mi kalktık biz ya? Of evet yani ya, bunun için kalkılır mı? Evet tabii ki de kalkılır. Allah'ım şu bisikletlerin güzelliklerine bak. Ay baba tam benim istediğim gibi gelmiş. Benim de. Hadi baba hadi hadi hemen sürmeye gidelim. Evet baba hadi hemen bize sürmeyi öğret. Aa çocuklar hem kahvaltı yapmayacaksınız hem de üstünüzü değiştirmeden gideceksiniz. Yok. İlk önce kahvaltı tabii ki de. Aa anne lütfen. Evet çocuklar anneniz kesinlikle haklı yani. Aç aç nereye gideceksiniz? Ya of ya of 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 yani. Evet. Hadi hadi mızmızlanmayın. Ben hemen kahvaltıyı hazırlıyorum. Üf, tamam. Hadi gelin çocuklar biz de üstümüzü değiştirelim. Ah, evet çocuklar sonunda geldik. Ay evet ya sonunda geldik. Tamam hadi gelin bakalım şu bahçeye doğru gidelim. Orada öğretirim size. Tamam. Evet tam olarak burada öğreneceksiniz galiba. Evet evet çocuklar burada öğreneceksiniz. Şimdi ilk olarak e, diyor ben sana öğreteyim. Tamam baba olur. Tamam gel bakalım şimdi. E tamam o zaman kızım ben de sana öğreteyim. E, şey anne sen mi bana öğreteceksin? Evet niye öğretmeyeyim ki? İstemez misin? Ay anne ölmem değil mi? Ay kızım ne diyorsun ya? Ben bisiklet sürmeyi biliyorum. En son ne zaman bindin anne? Ben hatırlamıyorum da. Şey e, bir iki yıl falan olacak yani. Ay anne çok değil mi ya? Unutmadın mı sen? Ay yok be kızım. Niye unutayım ben ya? Ay iyi anne sonra düşmeyeyim de yani. Yok yok düşmezsin. Şimdi bak gel bakayım otur buraya. Tamam anne oturdum. Heh, tamam şimdi hazır mısın? Değilim.
Evet Leo'cum, şimdi ilk olarak biniyoruz bisikletimize. Tamam baba, bindik. Tamam anne, bindik bisikletimize. Ardından şöyle e, tekerlekleri, tekerleklerini döndüreceksin. Yani bunu ben de biliyorum zaten. Ya zaten öyle olması gerekiyor. Döndüreceksin ama geriye doğru yaparsan fren olur, hareket etmez. Bu yüzden ileriye doğru yapacaksın. E tamam, yapayım o zaman. Yap bakalım, döndür tekerlekleri. Evet, aferin, yavaş yavaş öğreniyorsun. Şimdi böyle yavaş yavaş hareket ediyoruz. Anne sen beni tutuyorsun ama değil mi? Evet kızım, tutuyorum ben seni. Evet, şimdi üç deyince şöyle şu tarafa doğru gideceğiz, tamam mı? Tamam. bir ve üç. Yaşasın, gidiyorum. Anne bak ne kadar güzel sürüyoruz ya. A- Anne? A- Ay şunun freni nerede ya? Aa, ne oluyor ya? Ay bilmiyorum ki. Kızım ne oluyor ya böyle? Ya anne hani sen beni tutacaktın ya, az kalsın düşüyordum. Eğer bisiklet süren kişiyi bırakmazsan zaten hiç dengesini koruyamaz ki yani. Yani öyle bir kural mı varmış ya? Hem bak ne güzel işte öğrendim bisiklet sürmeyi. Ne? Öğrendin mi? Evet öğrendin. Sadece şu frenin yerini ayarlayabilirsek. Okey, hiçbir sorun yok. Ay tamam o zaman ya. Öğrendim, yaşasın. Gel anne ya, şurada birazcık gezelim. Hi hi hi. Leo'cum sen daha öğrenemedin mi? Ne var canım ya, ben de öğreniyorum işte. Ya he ya, ben senden önce öğrendim. Bak görüyor musun ne güzel sürüyorum. Ay görüyoruz. Ben de süreceğim birazdan. İyi hadi ya, sür de bekliyorum seni. Ya baba hadi öğret bana artık. Tamam oğlum, şimdi sıra sende. Bak şimdi. Öncelikle pedalları çevireceksin. Tamam baba, çeviriyorum ama sakın geriye doğru çevirme. Geriye doğru çevirmek e, fren gibi bir şey yani. Tamam. Evet. Oluyor mu? Oluyor oluyor, çok iyi gidiyorsun. Baba tut beni ya, bak sakın bırakma. Yok yok, bırakmıyorum seni. Evet. Aa yaşasın, ben de sürüyorum. Yes be, yaşasın, görüyor musunuz ayı, ben de sürüyorum artık. Yani senin bana abla demen lazım. Ben senden bir yaş büyüğüm. Ya alt tarafı bir yaş ya. Ben sana niye abla diyeceğim ki? E sonuçta büyük müyüm? Büyüğüm yani. Ay çocuklar, şu an bunun sırası mı? E neyse anne, haklısın. E tamam, e, bakın şimdi biz dondurmacının yanındayız. Orada oturacağız birazcık. Siz de burada eğlenin, tamam mı? Tamam. Yuhuu.
Ay bir gün buraya Melon'la da gelelim. Baksana çok güzel bir yermiş. Ara sıra gelebiliriz buraya. Evet evet kesinlikle gelebiliriz. Vay be, çok güzel sürüyoruz. Evet. Hey siz. Bir dakika ya, bize mi dediniz? Evet size dedik. Ne yapıyorsunuz burada ya? Yani bisiklet sürüyoruz gördüğün üzere. Kimin bahçesinde peki? E bildiğin herkese açık bir park alanında bisiklet sürüyoruz yani. Ne var bunda? Ay duydun mu Mek ya? Bizim parkımızda, bizim alanımızda bizim gibi bisiklet sürüyorlar. Öf, neyse lafı fazla uzatmıyorum. Burası bizim parkımız. Buradan gidin. Gitmiyoruz bence. Burası herkese açık bir alan ve biz de bisiklet süre, sürebiliriz yani. Yo, o eski külüstürlerle mi süreceksiniz bisiklet? Külüstür falan değil. Gayet de güzel bisikletlerimiz var. Ya aynen ya. Bir seninkine bak, bir de benimkine bak. Benimki daha güzel. Sen ona binince görünmüyorsun bile. Git kendi yaşına uygun bisikletler al. En azından modern takınıyorum. Takınıyorum. Ay takılıyorum diyecektim ya sen de yani. Öf, her neyse. O zaman bir yarışa var mısınız? Evet kardeşim haklı. Bir yarış yapalım. Eğer biz yarışı kazanırsak siz buradan gideceksiniz. Anlaştık mı? Ay tamam anlaştık. Ay hadi ya biri saysın. Üç, iki, bir. Başlayın. <laughs> Yeah. Ay bunun pili bitti ya. Nasıl olur? Of hayır ya, pili bitmiş ya. Of. <laughs> Önüne baksana. Ay bisikletim taşa çarptı ya. E tamam o zaman bizim de daha fazla yarışmaya hakkımız yok zaten. İkiniz de kaybettiniz. Eh ya of be. Ay bunlar da hemen ağladılar ya. Of evet. Gel bakalım köpüşüm ya. Çok tatlısın. Ay. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz be ya? Ee, abla kusura bakma ya. Çok özür dileriz de değmedi bile yani. Ne demek değmedi ya? Az kalsın köpüşüme değiyordu benim. Ne? Evet. Ay burada da herkes bir garip ya. Gel biz annemlerin yanına gidelim Lia. Ay evet herkes çok garip burada. Uf, evet ya vallahi ben bir daha bu parka falan gelmem. Herkes bir havalarda yani. Uf, evet. Aa çocuklar sanki erken geldiniz. Niye biraz daha oynamadınız ki? Ya işte anne öyle ya, sıkıldık. Şuradan dondurma alalım mı? Evet dondurma alalım. Tamam alalım, gelin bakalım. Tamam geldik.
Hadi yiyin bakalım dondurmanızı. Tamam, yuppi.